Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün, bugün, bugün sevgili dostlar köy inceleme günündeyiz ve çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Diyorsunuz ki abi bir türlü benim köyüm incelenmiyor, bir türlü benim köyüm incelenmiyor. Güzel bir like gelirse bu video arkadaşlar, böyle üç bin like gibi, bir sonraki köy inceleme videosu otuz dakika uzunluğunda olacak ve çok hızlı incelemeler yapacağım arkadaşlar. Örnek vereyim, herhangi bir köy arkadaşımız çıktı ve tak inceledim. İlk gözüme çarpan absürt şeyi söyleyeceğim. Diyeceğim ki bu topların haline böyle çok dikkat çekiyor ya da duvarları kötüyse duvarı, düzeni kötüyse düzeni. Böyle demeyeceğim, yok bunu biraz yükseltsen güzel olacaktı, yok şu birazcık düşük olmuş. Öyle hızlı hızlı inceleyeceğim arkadaşlar. Gözüme çarpan ilk kötü şeyi söyleyeceğim. Ondan sonra diğer arkadaşımızın köyüne geçeceğim. Eğer bu video üç bin like gelirse inanıyorum bunu yaparsınız arkadaşlar. Ve sonraki otuz dakikalık videoda çıkma şansınız bir tık daha yüksek olacak arkadaşlar. O yüzden bunu yaparsınız. Hadi bakalım bir önceki videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle hop, aslında ben almıştım linki, kopyalamıştım, hatta attım arkadaşlar. Yorumları da aldım. Ha, isterseniz gözünüzün önünde tekrardan yapalım arkadaşlar. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve dokuz yüz kırk iki. Hemen hızlı bir şekilde çekilişi başlatalım arkadaşlar. Çekiliş dediğim rastgele yorumdan birini seçiyor. Şimdi Azeri ve Türk B S köy kodu Hobdik şuradaymış. Dur bir dakika. Ya, alamadım alamadım aldım. Tamamdır, kopyala ve köyümüze geri gelelim. Gençler bakalım yedi yüz yetmiş yedi Ghost. altı yüz altmış altı yapsaydım belki bir, bir anlamı olurdu. Şimdi şöyle bir köyüne bakıyorum. Köy binası sekizsin, gayet güzel. Duvarlarını orta kısmını bitirmişsin. on numara duvar basmaya devam et güzel dostum. Toplarını aynı şekilde yükseltiyorsun. Diğerlere bakıyorum üç tane top yükseltmede. İkisini basmışsın, on numarasın. Buradaki büyücü, e, büyücü diyorum. Hem büyücüler hem de okçu kuleleri bitmiş. Şu an gözüme çarpanlar bunlar da arkadaşlar. Havan topları aynı şekilde. E, yok, havan toplarında düşükler var. Havan toplarında düşükler var. Havan toplarını yükselt. Bir inşaatçın tamam, gayet güzel. on numara gidiyorsun. Kışla yükseltiyorsun. Şu an ilerleme hızın mük ötesi mük, tamam mı? Bak mük ötesi mük. İnşaatçı eksiğin var mı? bir, iki, üç. İnşaatçı eksiğin dört. beşinci inşaatçıyı göremiyorum. beşinci inşaatçı, beşinci inşaatçı yok. Neden beşinci inşaatçı yok güzel kardeşim? bir burada. Diğerleri nerede? Ben diğerlerini göremiyorum abi. Bir burada. Abi adamın bir inşaatçı kulübesini tek gördüm. iki, üç, dört. dört değil mi? beşinci inşaatçı mutlaka alıyorsun. Benden sana tavsiye. Hadi bakalım diğer saldırıya geçeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Başka bir kazanan seçiyoruz. Dabadabadup dup. Kim çıkacak? Kuzey Işıktaş. Abi köyüm çok kötü ama yine de bakarsan sevinirim. Hiç dert etme güzel kardeşim. Amacım sana burada tavsiye vermek. Umarım kodunu doğru vermişsindir. Ee, şöyle bakalım.
Kuzey King kırk altı seviye, evet. Oo Kuzey. Kuzey bu bir sorun. Kuzey bak ne yapıyorsun biliyor musun? Ayarlara giriyorsun, oyun ayarlarını sıfırlıyorsun, yeni bir Gmail açıyorsun, sıfırdan başlıyorsun. Yapabileceğim tek tavsiye bu şu an için. Hani diğer şekilde hani izleyiciler görüyor arkadaşlar. Rezalet, berbat. Bu ne? Bu ne? Dediğim gibi sana tek vereceğim tavsiye bu. Hani çok kırmak da istemiyorum ama maalesef bu. Başka bir kazanan seçelim. Çok, çok hızlı inceledik bu köyü. Hızlı bir şekilde ikinci kazanan üçüncü mü oluyor? Üçüncü inceliyoruz. TikTok Türkiye. Hiçbir şey demeden direkt etiket atmış çıkmış. İncelersen incelersin, incelemezsen bana ne gibisinden. Şöyle hemen kodumuzu yapıştıralım. The bunu okuyana yirmi beş liralık play kod. <laughs> Abi ne biçim isim? Son Osmanlı klanında full artı full köy binası dokuz. Hatta şuradan görüyorsunuz arkadaşlar, Okçu Kulesi'nin de ee, hızlı kısa menzil ve uzun menzil yapıyor ya. Okçu Kulesi'ni de yükseltiyor. Şu an için bir herolarına bakacağım. Şu an heroların yirmi otuz olması gerekiyor güzel kardeşim. Savunmaların, duvarların vesaire her şeyin çok iyi, mülksün, bir heroların düşük kalmış. Biliyorsun sen zaten bunu. Gayet de güzel gidiyorsun. Hani gidip de şunu yirmi yirmi yapıp köy binası ona geçme. Benden sana tavsiye, hızlı bir şekilde elinden geldikçe kahramana yatırmaya çalış. Kahraman çekici, kahraman kitabı vesaire, e, bunları yatırım olarak kullanmaya çalış. Köyün çok güzel. Benden sana verebileceğim tek tavsiye bu. Hadi bakalım diğer şekilde çekilişi başlat. Ve Aksarius T R direkt etiketi bırakmış. Etiket bırakmanız bile yetiyor arkadaşlar. Hani oraya yazdığınız her mesaj çıkıyor yani. Küfür bile yazsanız küfür çıkar ama küfürler spamlanıyor arkadaşlar, merak etmeyin. O yüzden çoğu YouTuber'ın şeylerinde çok küfür görmüyorsunuz arkadaşlar. Ee, çoğu küfür spamlanıyor arkadaşlar YouTube tarafından ve engelleniyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Köy güzel. Barba bak şu an Barbar'ın on beş seviye. Sende şu potansiyel var. Savunmanı basmışsın. Duvarda böyle yarım yarım, yarım yamalak basıyorsun elinden geldikçe. Bak benden sana tek tavsiye, kare iksire odaklan. Tek yapabileceğin tek şey şu an bu seviyede, şu anki konumun gücün olaraktan tek yapabileceğin şey kare iksiri yükseltmek, kare iksir kasmak ve herolarını basmak. Tek yapabileceğin şey bu. Okçuyu basmışsın eyvallah ama barbarın çok düşükte kalmış. Tek yapacağın şey kare iksir basmak. Kare iksir kastın e, takdirde de altında kasılacaktır. Ondan birlikte sen gidip e, duvar muvarda basacaksındır. Diğer şekilde savunmaların full. Güzel. Devam ki. Hemen başka bir kazanan seçelim arkadaşlar. Gayet güzel. Dediğim gibi bakın böyle bu şekilde hızlı hızlı inceleyeceğim arkadaşlar. Ve bir sonraki bölümde ne yapacağız? Tabii ki de otuz dakika. üç bin like'a otuz dakika. altı bin like'a bir saat. Bayağı kişi incele. Ne oluyor lan? Aynı kişi çıktı abi.
Şahin Çiftçi. Şahin'cim gel. Abi inceler misin? Hay hay. Seve seve incelerim güzel kardeşim, gel. Şimdi şuradan hobidik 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 hobidik. Yenilmez. Yani orta bir seviye bekliyorum. Şimdi o Ölüköy. Gençler, Ölüköy. Çoğu aktif oyuncunun sevdiği köylerden. Güzel kardeşim, tek verebileceğim tavsiye oyunda aktif olmam. Başka da hiçbir şey yok. Oyunda aktif oluyorsun, bitti. Başka da yapaca-, yapabileceğim bir şey yok. Aktif ol. Bu kadar. Devam ki Oğuz Yusuf köy, köy incelemeleri. Abi savunmalar düşük olabilir. Yeni belediye bastım. Güzel kardeşim, şunu bir ayrıca nasıl alacağım ben? Ha, aldım. Tamam. Sonları yazın arkadaşlar. Mesajınızı başa yazın. Sonuna yazın arkadaşlar etiketinizi. Kopyalamam daha rahat oluyor bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde hobidik bastık. Hacker. Oo, isme bak, inanılmaz mük. Şimdi köy binası sekize yeni geçtiğini farz ederekten duvarların gayet güzel ama savunmaların knockout. Savunmaların köy binası yedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Hava savunmalarını basıyorsun. Tamam, güzel. E, büyücülere odaklanmanı isteyeceğim. Sonra okçu kulelerine odaklanmanı isteyeceğim güzel kardeşim. Şuradaki iki inşaatçına şimdilik bir iksir toplayıcılarından vesaire onlardan bir e, al. Çünkü e, savunmana yönelik yatırım yapman gerekiyor. Büyücü kule-, büyücülerinden anlaşılıyor ki <clears throat> askerlerin de çok düşük. Askerlerini de yükseltmen gerekiyor. Laboratuvarın hiç boş durmasın güzel kardeşim. Yani duvara çok fazla yatırım yapmışsın. Birazcık frenleyebilirsin duvar için. Onun dışında barbarını fullemişsin. Gayet güzel bir şekilde artık ka-, e, biriken kara iksirleri de arkadaşım, e, şey yapacaksın. E, kara iksir laboratuvardaki kara iksir askerlerini basacaksın. Başka da yapabileceğim bir şey yok. Yani buradan bakıyorum. An-, Golemin biri bir seviye ya. Ben diyecektim zaten de bir emin olmak için baktım. Bir seviye golemim var. Bence yapabileceğim tek şey birazcık duvarda frenlemek, kara iksir askerlere yönelmek, e, a-, laboratuvarın hiç boş durmaması kalıyor, kalıyor. Başka da bir şey yok. Bir denk gelmedi ya. Bak diyorum ki arkadaşlar denk geliyor. Vallahi denk geliyor, billahi denk geliyor, tillahi denk geliyor. Şimdi bir dahaki bölümde otuz dakikaya otuz dakikalık video çekeceğim. üç bin like gelirse. Haydi bakalım. Şimdi köy binası dokuz. Çoğunlukla köy binası dokuz on geliyor. Gayet güzel, sekiz de biraz var arkadaşlar. Şimdi köy binası dokuz on. Güzel kardeşim. Savunman güzel. Full. Duvarların full. Le yakın. Yo ye. Güzel ya. Kara iksir kas. Altın kas. Duvar fulle. Hero fulle. Bas git ya. Başka vereceğim tavsiye yok sana. on numara köyüm var. Müksün bebeğim. Vallahi müksün. Hemen diğer köye geçelim abi. D. Erhan. Tüm şansını burada harcadın, tebrik ederim. Bir D harfine basaraktan. Aze Kurt arkadaşın köyünü inceledim biliyorsun değil mi? Bu benim. Vallahi bilmiyorum abi. Çok uzun süre geçti bir sonraki <laughs> köy incelemesinden. O yüzden sıklaştırmak istiyorum arkadaşlar.
Elgün Bayranov. Elgün fullsün abi, artık bir zahmet. Hero'larına bakıyorum otuz. E şimdi bunu otuz yapmasın, bunu yirmi yaradan sormaz mı niye bunu basmadın diye. O yüzden bunu da bir basıyorsun, sonra duvar e, savunmanı basıyorsun. Full artı full köyüm var. Başka yapabilece-, yapabileceğim hiçbir yorum yok güzel kardeşim. Full artı full köyüm var. Artık bir seviyenin geçme vakti gelmiş ama barbar yüzünden geçme. sıfır üç anladık anladık. <laughs> Dakikalar, dakika işaretlemiş bir önceki videoda. sıfır üç yirmi dört değil mi? Şöyle sıfır üç yirmi dört. Ne demişim? Muhammed Özen direkt kodum. <laughs> Ha, kodum. Kodum esprisi. Ha ha ha. Çok komik. <laughs> Allah'ım ya. Şöyle bir dakika. Hatırladım bu espriyi. İğrenç bir espriydi. Absürt bir espriydi. Şimdi büyük koruyucu. Köy binası on bir geldi sonunda ya. İlk defa bir köyünü yüksel... Ya yüksek geldi de savunmaların çok düşük. Köy binası on seviyesinde savunmaların var ama ya. Neden? Why? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Neden? Yani çok erken basmışsın. Duvarların Paris, savunmaların Uşak. Şimdi Uşak'taki arkadaşlar da alınmasın abi. Yani aklıma gelen orası oldu nedense. Şimdi büyük koruyucunu basıyorsun altıncı seviye. Hiçbir şey, çok basit basabilirsin. Barbarını otuz bire basıyorsun. Kral kraliçe bak güzel, seviyen güzel. Kral kraliçe kurtarır seni. Savunmaların çok düşük. Savunmalara bildiğin köklenmen lazım. Yani bildiğin tam gaz ya abi, tam gaz basman gerekiyor, yoksa hiçbir şekilde seni kurtarmaz. Ya da bir dakika, hop hop bir dakika. Bu köy yeni basılmış lan, yeni fark ediyorum ben. Demek ki tasarım o kadar etkiliyor ki arkadaşlar. Tasarım o kadar etkiliyor ki köy şeylerinizi. Ben şu an baksana abi, şuradaki duvarların olsun, yarım yamalak basılmış duvarlar olsun, savunmaların düşüklüğü olsun. İnanılmaz. Köyün sanki köy binası on seviyesindeymiş gibi geliyor bana. Zaten savunmalar da aynı şekilde köy binası on. Yani ona göre fullsün, on bire göre yeni geçmişsin. Gayet güzel. Ee, başarılan devam dilerim. Ben yeni fark ettim yeni bastığını. Diğer şekilde yeni e, bastığını fark etmemiştim. Böyle biraz inceleyince baktım. Bak burada iki seviyecik top var. İki seviyecik. Güzel savunmalarını fullleyerek, duvarlarını fullleyerek, herolarını fullleyerek geçmişsin. Yapabileceğin en iyisini yapmışsın. Başarılarını devam ki abi. Ama bu arada basabiliyorsan da bunları bas. İlk sayılarını falan fulle, savunmalarını eşitle. Bir inşaatçının herolarda kalsın, sürekli bir hero'yu yükselt. Diğer inşaatçılarının savunmalarını yükselt. Bir inşaatçıya da ordu kamplarını olur. Ondan sonra e, kışlaların vesaire olur. Onları basarsın. E, benden sana verebileceğim <clears throat> tek tavsiye bu. Boğazım kurudu. Abi boğazım kurudu. <coughs> Ben öldüm. Kapat videoyu. Yeter, çok inceledim. Bu kadar köy yeter. Arkadaşlar açıklama kısmında ne yapmanız gerektiğini yazıyorum. Yani bir orada web siteme girerseniz arkadaşlar, bir dolanırsanız çok sevinirim. Adios amigos.